Bugün dediğim gibi ikinci ejderhamızı keseceğiz. Artı olarak full ejderha set olacağız. Onun dışında diğer bölümde ejderha sahiplenmeye çalışacağız. Ve ejderha yumurtası ee, almaya bulmaya çalışacağız. Belki bu diğer bölüm yine kasılmakla uğraşırız ama yani yakın zamanda şey yapmayı düşünüyorum. Tabii şunu kapatalım. Bayağıdır video atmıyorum. Ya da amatörleşebilirim yani sesim falan hastayım bir yandan. Ondan ötürü ee, kötü de gelebilir. Kusura bakmayın diyorum. Şunları bir toparlayalım abi. Köylüler halletmiş zaten. Köylü babalar. İyi ki varlar şu an. Ha bu arada gençler bugün şimdi ekstra olarak yapacağımız şeylerden biri e, setleri bir basmak. Neden dersiniz? Çünkü dördüncü seviye ejderhalara gideceğiz. Tabii dördüncü seviye ejderha zor bulunuyor. E, tabii daha kolay bulunması için artı bir mod kullanıyorum. Onu göstereceğim şimdi. E, nasıl yapıldığını falan zor biraz. Bir Ender Pearl gibi ama daha farklı. Yok, Ender Pearl demişim. Ender incisi gibi. Ama daha farklı bir halde. Bu arada şöyle bir modunu falan baktım. Bir sürü bundan eklemiş dediğim gibi. Bir önceki videoda demiştim ondan. Ee, belki çankları istedim. Bu evi taşınacağız zaten bu evden. Çünkü hiç uyuyan bir ev değil bu. Orta çağ temalı olduğu için oyun modumuz. Yani bu ev hiç uyumuyor sanki. Ondan dolayı bu evi falan kaldırırım. Yani modunu falan kaldırırım. Böyle şeyler yapabiliriz. Bu arada aa, bizim atımız var değil mi? Biz de unutmuşum ha. Şuraya bakalım, buralar boş büyük ihtimal. Evet. Ee, bu arada baktık aşağıya. Geç abi bir uyuyalım. Ardından bir envanter düzeni ve yemek. Abi yataklar niye böyle ya? <laughs> Şimdi bakalım bakalım nelerimiz var. Hiçbir fikrim yok. Bayağıdır girmediğim için. Envanterimizi hakkında bir fikrim yok. Abi sen gel. E, bizim örsümüz var mı? Var. Ama bu ip lazım. Bu neyle tamir edeceğiz acaba? Şeyi. Şeyi tamir etmek lazım gibi. Baba gibi değil. Etmek lazım harbiden. Ee, seni atalım. Sen kal ya. Sen kaldın bir kere. Şey, seni atalım. Bu ender şeyler lazım olacak. Ondan dolayı kalsın. Ee, sen et lazım olabilir aslında. Fırın yok galiba ya ama. Neyse size yapacağım şeyi gösteririm. Buraya Dragon Fighter diye bir muhabbet var. Ee, adı inşallah olur. Aynen öyle. Her e, türlere özel şeyleri var. Bir- Atıyorum ejderha kalbi. Mesela bende bu şey dragonu var tabii ki de. Tabii bu ne ya? Ha, ha. Bende mesela şunun şey var. Dört tane bu ender gözü lazım. Bunlarla Dragon Eye bu yapıyoruz. Bunlar özel yerleri buluyoruz daha basit şekilde yer altındaki yerleri. Yani dört seviye beş seviye ejderhaların yerlerini. Neyse bu bölüm şimdi gidelim bir ejderhayı keselim. Ve yolda giderken bayağı şey göstereceğim size. Onları da göstermiş olayım.
Ha bu arada çanta yapacağız. Çanta nasıl yapılıyormuş hemen bakalım. Ee, şimdi öncelikle bir çantamız. Tak. Ee, tamam biraz kum kıralım. Evet gençler bu arada. Bu arada gençler böyle bir ejderha buldum iki tane gelirken. Ee, bu fosil ejderha dediğim videonun başındaki e, dediğim ejderha burada. beş seviye ejderha ve dört seviye ejderha ölüsü buldum ben burada. Hani ne alaka ben de bilmiyorum bu ejderha ismiymiş. Şunu nasıl aldığımı alacağımızı hiç bilmiyorum ama elim boş olması lazım galiba. Oha, bayağı bir şeyler çıktı. Bakalım kaç level'mış bu? beş level ejderha. Yani yolun ortasında bunu buldum. Gram fikrim yok. Onun dışında abi. Aynen. Onun dışında burada var bir tane. Sadece. İlerideki ejderhanın buraya da geldik. Burada bir tane kule var. Bir tane de ejderha var. Önce kuleyi kes mi alsak? Ejderhayı mı diyeceğim. Ejderha uyuyorken abi uyanacak o, bize saldıracak diye korkuyorum. Biraz uzaklaşalım, uyandı. Ve bize geliyor. Ne yapacağız? Abi atımız gitti büyük ihtimal. At. Atımıza elveda edelim. Abi. At gitti. At gitti. At öldü abi. Yapacak bir şey yok. Atımız gitti. Karabaş gitti abi. Buradan çıkamayız büyük ihtimal. Bu yalnız tek yakışı o kadar hasar verdi ki bana. İşte bu yüzden çok güçlüler. Ne yapacağız abi? En, en iyisi şuradan gitmek. Ve evet gençler, iki saattir bu ejderhanın uyumasını bekliyorum. Buraya geldim. Buraya kuruldum şimdi. Hadi buraya kaldım bir tane yer. Şimdi başlayalım ejderhayı kesmeye. Abi. Hı. Tamam, uyandın. Gel sen. Gel. Uyan artık. Uuu, uuu, uuu. Gel le. Gel. Bu alev ejderhası en sevdiğim. Hitbox'ları hangi tuşla açıyorduk ya? Heh. <laughs> Unutmuşuz sonunda. Abi üstüm hadi. Ee, Hadi. Bu ejderhalar niye bu kadar I Q'suz ya? Dragon Fix var. Hadi, o Dragon Fix oldu halde. Bu çok pis yakıyor. Evet. Dur. Acayip yakıyor bu. Ne iş? Ya, sen nereden gelmeye çalışıyorsun ki? C T R basıyorum ama eğilmek için. Alışmışız. Aha eşek. Hadi. Hadi sen. Hadi. Yanma. Güzel. Hadi. Benim bu tip ne ya? Neyse. Ee, abi ağzını almasın benim buradan. Bak şu yol çok sıkıntı. Biraz şeye gidelim. Yine aynı şeyi uyuyalım. Evet. Şimdi sabah oldu. Bu lavuk uyumaması lazım. Sen gel. Seni koyalım buraya. Burada bu lavuk. Taktik, Turan taktiği yapıyor lavuk. Hadi oğlum. Eşek ya. Oha. Kaç metre uzaktan vurdun beni. Hızlı bir su bölgesi yapalım buraya. Abi çok mu zor? Yakıyor çünkü lavuk. Tamam. Evet, İbne buradayken vuralım. Hadi İbne. Vurduk. Ölçmeyi miydi ya? Aynen. Ne? Acı sen ne yapıyorsun? Daha nereye geleceksin?
Haydi. Böyle kal ya böyle. Böyle devam edebiliriz. Haydi ya. Hadi. Hadi bakalım, bana bir müsaade. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Hadi. Aa, bunun ölmesi bir iki saat sürecek. Yalnız çok sıkıntı tam üstümdeymiş. Bir tamir etmek lazım da. Bunda güç olsa aslında yeterli de. Ölmüyor lavuk. Öl artık. Hadi canavar. Ciğerini görmeye çalışırken beni alacak. Tak. Al. Tak. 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 Aman seriye bağla. Ve öldü. Evet. İkinci ejderhayı da kestik. Çok enerjik olmasak da iyi kestik. Ama bir hata yapmayalım. Bu yüzden kuma ihtiyacımız var ama hmm, yavaş düşüş iksir deme ya. Dur. Şey almayı unuttuk. Üzdü. Ama sorun değil. Şey yapılabilir hemen. Allah ben, ben niye konuşamıyorum ya. Abi toparlan çünkü şey için de lazım. Gelmişken toparlayak abi. Bayağı bir dediğim gibi otuz tane falan yeterli. Okey. Em, bir gidelim hızlı. Ya da oraya gitmeyelim. Belki kanı çekilebiliyor mu biliyordur. Hani canlının ölünün. Uzakta, uzakta kalalım. Render almasın oraya. Kanı çekilmesin abi. Yani eğer öyle bir sistem varsa. Çünkü bir sürü ekstra modu var bu Ice and Fire'ın. Onları koruduğum için. Yani gerçekçilik ekleyen modları olduğu için ee, kanı çekiliyor olabilir. Emin değilim onun için. Onun için. Ben kaç kere onun için dedim ya. Ee, şu kuleye de gireceğiz. Bu arada bayağıdır video atmıyorum. Sebebini söyleyeyim iki dakika. Ee, hem şeyler, dersler yani okul muhabbetleri var hem de bir yandan şey e, video çekmeye vakit bulamıyorum. Genel olarak minecraft çok oynamadığım için oynadığım zamanlara video çekiyorum. Ee, yani bu şekilde video çekmeye devam edeceğim daha şey olarak. Biraz hastayım, enerjim düşük. Yani bir video çıkarmak için en azından uğraşıyorum ama ben bunu niye kırdım? Tabii bu tarz videonun devamı için like atıp abone olabilirsiniz falan filan işte. Yani şimdilik bazı şeyler yerine tık Bu arada birkaç tane daha mod ekleyeceğim. Ee, ben bir mod ekleyemedim, eklerim diye düşünüyordum. Ekleyeceğim modların bazı e, atıyorum önceki bölümde elmas set yapmıştık. Tabi ejder set yapınca e, boşa kaldı. Onu geri çevirmeye yarayacak. Yine lazım olmayan eşyaları, malzemelerini geri almaya yarayacak bak. üç tane ejderha blood'umuz geldi. Çok güzel. Çok iyi. Hepinize selam dostlar. Ben Yusuf sizlerle birlikte minecraft Ejdercraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ee, bu bölüm biraz dolaşacağız. Yeni bir ejderha falan buldum. Bayağıdır video atmıyordum bu arada. Benim çantam niye bu kadar düşük. Ee, bir yeni bir ejderha buldum şu taraflarda. Ee, onu keseceğiz. Artı olarak güzel bir yapı, güzel bir ejderha fosili buldum. Onu göstermeyi düşünüyorum. Belki de dolaşacağız. Ee,